Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Cenab-ı Hak konuşacaklarımızı rızasına uygun kılsın. Pek değerli kardeşlerim, bugün Cenab-ı Hak nasip etti, bir hadis dersine katıldım. Hocamız ne tevafuk oldu. Hacla ilgili bazı hadisleri okuyunca gönlüme bazı duygular geldi. Bunları kardeşlerimle paylaşmak istedim. Özellikle hacdaki şu anda Medine-i Münevvere'de, Mekke-i Mükerreme'de bulunan kardeşlerimden istirhamım, değerli kardeşlerim, Medine'de her biriniz, siz de dahil, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin misafiri olduğunuzu unutmayın. Mekke-i Mükerreme'de de Allah'ın misafirleri, Duyufur Rahman diye hocalarımız size anlatırlar. Ne demek istiyorum? Peygamberin misafirlerine nasıl davranılması gerekirse öyle davranmak lazım. Allahu Zülcelal'in misafirlerine nasıl davranılması gerekirse öyle davranmak lazım. Bazı kardeşlerimiz olabilir, oraların usulünü bilmeyebilir, hata yapabilir. Başınızdaki kafile başkanlarınız, grup başkanlarınız, hocalarınız, onlar çok tecrübeli insanlardır değerli kardeşlerim. Ben özellikle başınızdaki insanlara ne kadar itaat ederseniz o kadar başarılı olacağınıza inanıyorum. O kardeşlerimizin birçok tecrübeleri vardır. Mümkünse onların dediklerine uyun kardeşler. Nefis ne hacda, ne Mekke'de, ne Medine'de son nefese kadar insanın içindedir. Ama unutmayın, şeytan en çok sizi orada gıdıklar. Size hiç aklınıza olmayan şeyleri getirir. Örneğin yediğiniz yemeklerdeki kusurları araştırır. Bindiğiniz otellerdeki, efendim odanıza beraber kaldığınız arkadaşlarınız, işte etrafınızdaki tavaf eden insanların durumları derken sizi öyle bir mecraya çeker ki sanki sen müfettiş olmuşsun. Hani sen hacı olmaya gitmiştin ya. Hacı olmaktaki maksatlar neydi? Allah'ın emrini yerine getirecektin. O senin şahsınla alakalıydı. Efendim falancı elbisesine bak hele şuna ya diyor mesela. Ama adam Yemen'den gelmiş. O senin gibi otobüsle, efendim uçakla böyle bir imkanı yok. Yürüme gelmiş. O senin gibi otelde kalmıyor. Sağda solda ne bulursa gücünün yettiklerini yiyor. Peki o zaman gelmeseydi hacca. Böyle der bazı kardeşlerimiz.
Tabii biz orada gücü yeten, yol bulan, yolunu bulan gelsin dediği zaman zannediyoruz ki cüzdanı kalabalık olan. Hayır, onun da memleketi yakın. O da yolu öyle bulmuş. Öteki de başka türlü bir nitiyle gelmiş. Her ne olursa olsun kardeşim. Biz oradaki insanların kusurlarını tespite görevli değiliz, müfettiş değiliz ya. Bizim öyle bir yetkimiz yoktur kardeşlerim. Biz oradaki alimleri, hocaları tenkit için oraya gitmedik. O insanlar da hata yapabilirler. Bakın, özellikle tavafı çok yapacağım. Tavafı çok yapmak için etrafındakilere eziyet vermenin ne anlamı var? Tavaf yaparken yanında çocuğuyla giden bir insan gördüğünde o çocuğun eline vereceğin bir hediyen olsun çantanda. Otelinden çıkarken tedbirli çık. Oturduğun zaman öğlenin sıcağında veya ikindide sen biraz sonra otele gideceksin. Orada yiyecekler yiyeceksin. Ama o insanların çoğunun öyle yiyeceği yoktur. Bir avuç leblebi ver be. Kuru yemiş ver. O insanlara bir su ikram et. İki tane hurma ikram et. Kesinlikle Kabe'ye giderken kardeşler ne yapmak lazım? Biz oraya o insanların gönlünü kazanmak için bir şeyler yapalım kardeşler. Değerli kardeşlerim. Efendim falancı ayaklarını uzatmış. Efendim şu elleriyle yemek yemiş. Ona şunu dedim. Buna bunu dedim. Oteldekine şunu dedim. Dedim kelimesini unutun kardeşler. Demeye gelmedik, dinlemeye geldik. Lütfen dikkat edin. Biz demeye, söylemeye gelmedik. Ancak bir yolunu şaşıran kardeşim olur. Veya hakikaten bilmediği bir şey olan bir kardeşim olur. Siz de onu biliyorsanız söyleyin. Bilmiyorsanız bir adrese gönderin. Bilecek olan, ona ifade edecek olan kişiye yönlendirin. Değerli kardeşlerim, bakın ihrama gireceksiniz. İhrama girerken iki parça bezdir ihram. Ne diploma, ne makam, ne para, ne şöhret, ne asalet, hiçbir şey yoktur. Ananızdan geldiğinizde sizi 3 karışlık beze sardılar. Bu dünyadan giderken de boyunuza göre 8 karış veya 10 karışlık bir beze saracaklar. O bezin provasını yapıyorsunuz. Yıllarca aldatan nefsinize karşı dur hele be, sen hep şunu bunu tenkit ettin diyorsun. Sen kendini tenkit edeceksin. Benim güzel kardeşim, tavaf ederken Kesinlikle telefonun yanında olmasın. Say yaparken telefonla uğraşma. Mümkünse tanıdıklarından da yapma. Tenha bir yere git. Kendi haline düşün. Ey zalim nefsim! Sen bugüne kadar ne gönüller kırdın biliyor musun? İş yerindeydin, memurdun, işçiydin, patrondun, şuydun buydun. Akrabaların arasında, eşinde, işinde, nerede varsa kırdıklarını gözden geçir. İncittiklerin için dua et orada. Onlara mümkünse telefon et. Aç telefonu. Mekke-i Mükerreme'den seni arıyorum. Allah'ın rızası için arıyorum. Biliyorum sen haklıydın, ben haksızdım. Öyle de be. Nefsinin kafasına vur ve de ki ya Rab sen şahit ol. Senin rızan için bunu söylüyorum. Çünkü sen Kur'an'ında buyurmuşsun ki vel afine anin nas vallahu yuhibbul muhsinin. Ben muhsin olmak istiyorum. Ben affedenlerden olmak istiyorum ki affolunanlardan olmuş olayım. Affet ki Allah da seni affetsin kardeşim. Güzel kardeşlerim, Arafat'a çıkmadan, daha o Adem Aleyhisselam ile Havva annemizin buluşma noktasına çıkmadan silin şu kalbinizdeki kirleri. Dilinize mümkünse orada benim oğlum böyle işte, benim kızım şu işte, benim maaşım bu. Bırakın şu dünyalıkları ya. Ya zikir yapın, ya düşünün tefekkür yapın, ya tövbe yapın, ya kapatın gözlerinizi kardeşler. Öyle bir noktaya gelin. Arafat'ta benden başka, benden çok günahı olan yoktur deyin. Ama nasıl olur mu böyle? Öyle de kardeşim. Hazreti Ömer radıyallahu anh bir hac dönüşünde insanlarla otururken oradan bir tanesi geçmişinden sen cahiliyede ne yapardın diye sorduklarında ben söylemek istemiyorum demiş adam. Hazreti Ömer'in de dikkatini celbetmiş. Ne yaptın ki sen demiş. Adam zorlanmış. Ben kahinlik yapardım ya Ömer demiş. Hazreti Ömer demiş ki sen kahinlik yaptığını söylemedin. Şuradaki nice insanlar put yapardı, şirke tapardı. Yani kardeşler orada içinizi, gizlediklerinizi, sadırınızdakilerin hepsinin ortaya döküleceği bir zamandır. Sen sağla solla uğraşırsan, duyduklarınla, gördüklerinle, yediklerinle uğraşırsan yazık edersin kendine kardeşlerim. Böyle kısaca bir bilgi vereyim dedim. İnşallah Kısa bir bilgi daha, daha sonra veririz. Çünkü Arafat'tan sonra da asıl mücadele başlar kardeşlerim. Şunu unutmayın. Siz oraya hediye almaya gitmediniz. Çin mallarını sizden bekleyenler yoktur burada. Siz orada insanları tenkit etmeye gitmediniz. Terbiye etmeye gitmediniz. Tenkit edeceksen nefsini edeceksin. Terbiye etmeye çalışırsan nefsini terbiye edeceksin. Ne otelin, ne arabanın, ne uçağın, ne yemeğin, ne hocanın, ne kafile başkanının hiçbirinin notunu tutma kardeşim. Olumsuzlukları beynine kaydetme, olumsuzlukları da buralara getirme kardeşim. Onları dinleyip de insanların şevkini kırar, hasretini kırarsın. Öyle bir şeyleri hatırında tut ki anlattığın zaman insanların oralara doğru hasreti, muhabbeti artsın kardeşlerim. Şimdiden Allah haccınızı mebrur eylesin. Cenab-ı Hak yapacağınız dualarınızı kabul eylesin. Geçtiğiniz yollara bizden selam götürün. Hak dost diyen dillere bizden selam götürün. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.